Burası Hatay'ın Erzin ilçesi. Ali Özay'dan tuttuğum iş yeri, gelemediğim iş yeri. Bu da bütün darbecilerin aradığı Türk bayrağı, duvardaki motifleri. Bütün dünya böyle kızıl kana bulanacak. Son darbeyi durdurabilmek için geldim. Ne yazık ki son darbeyi tamamladılar. Çünkü olayları bilenler sustu. Bir kısmı bilerek gelir ve randımız kesilmesin diye sinsi sinsi bekleyiş içerisindeydi. Düşünün, Allah rızası için buraya gelene, bütün Türk milleti ve insanlık adına geldiğim için yargı mensupları, emniyet güçleri, Türk Silahlı Kuvvetleri setini oluşturması gerekiyor. Her yerde olduğu gibi setini oluşturma yerine darbecilere destek verince son darbeyi tamamladılar. Kendi hükümlerini kendi elleriyle verdiler. Buraya üç yüz dört yüz milyar gibi bir masraf ettim, malzemeleri aldım. Gelemememin nedeni buydu. Birkaç defa geldim. Az kaldı ölümüme neden olacaktı. Ve devletin birimlerinde de biliyorlar neden niçin olduğunu. Bundan sonra belalar, musibetler, açlık, yokluk, hatta kıyametin kopması bile bahane. Çünkü dünya yük yükleniyor. Hava atmosferindeki sıkışma, yer küresinin gördüğü yüksek basınç, çekirdeğin ters dönmesi bütün kıyamet alametlerini getirecek. Bunlar şeytana aklını kiraya vermiş insanlar ve ne yazık ki sizden çaldıklarıyla sizi yok ediyorlar. Son darbe tamamlandı. Allah'tan umut kesilmez ama bundan sonra çok korkunç felaketler var. Bütün dünya fani, bir damla rahmet ebedi. Acaba buraya gelip bir damla rahmet gelir de darbe durur. Buradan öteye telefiyatı imkansız durumlar var diye düşünün. Bir insan yok, gizli gizli ticaret yapıyor ve biriktiriyor. Yeniden bir şeyler yapıp Cenab-ı Allah'ın rahmeti gelsin diye burada setimizi oluşturup darbeyi durduralım. iki bin on dokuzda yargı mensupları vurdu. Türk Silahlı Kuvvetleri, emniyet güçleri, şuculuk buculuk adı altında FETÖ'cü sizsiniz, Süleymancı sizsiniz, P K K hepsi sizsiniz. Burada da darbeyi tamamladılar. Aynı şekilde Allah'tan umut kesilmez. Ben buraya gelebilmek için ne zorluklar çektim. Dronlarla on beş gün takip ediyorlardı. Tetikçi gönderiyorlardı. Yeri keşfediyordu. Burada satıldık. Adana bölgesinde de hazır kıta bekliyorlar hükmü uygulayabilmek için. Bana zaten diyorlar Türk milletinden sana ne? iki bin dokuzda Muhsin Yazıcıoğlu elimizden kurtula, kurtulamadı. Sen kurtuldun, bu sefer kurtuluşun olmaz diye sosyal medyada yaptığım paylaşımlardan dolayı tehdit alıyor. Sürekli öldürülmek isteniyor. Karışma, yani bunlara karşı gelmezsek bunları siz besliyorsunuz. Bunlar da sizi yok etme hakkı var. Sizi yok edemesinler diye setimizi oluşturuyor. Siz de bizi sırtımızdan vurup ölüme mahkum ediyorsunuz. Siz kendi hükmünüzü kendi elinizle verdiniz. Haberiniz olsun.